Arkadaşlar bugün sizlerle evet bugün sizlerle evet arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar yeni karakteri aldım.
I like trees.
Kimse de yok şu an galiba. Şu anlık gizli gizli aldım ve de bende şu var.
Boom! Let's go!
Bu var. Hot Mike var. Ve arkadaşlar
My aim is true. One breath, one shot.
Polis Bo var. Ve de Emz var. Ve de arkadaşlar yeni karakter var.
I like trees.
Yeni karakterle oynayalım arkadaşlar. Bu gerçekten gelecek. Şimdi bakalım nasıl bir karaktermiş. Görelim. Da. Heh. Yaptı arkadaşlar. Şimdi sizinle bir hesaplaşma oynayalım. Kasırganın gözü. Bakalım kasırganın gözünde iyi miymiş arkadaşlar. Bütün görünümleri gizli görünümleri sizinle paylaşacağım.
I like trees.
Tabii ben oynayamıyorum da. Bayağı güzel bir şey. Bayağı güzel bir şey. Zaten gizli aldım ben bu karakteri. Yani kimse bilmiyor olduğunu falan. Arkadaşlar. Bereketi olsun. Bence çok güzel bir karakter. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunu denedik. Arkadaşlar ve direkt şeyi deneyelim. Shelly'yi deneyelim. Shelly'yi zaten görmüşsünüzdür. O verildi. Arkadaşlar. Verildi o. Şimdi
Let's go get him.
Brawl Stars arkadaşlar ben bu Dynamike'ı daha çok sevdim.
Birdie, birdie, birdie.
Donmaya başladı nedense arkadaşlar. Oh.
Birdie, birdie, birdie.
Bak ben Kıvanç'sa buradaki için dolduruyorum. İşte ben Kıvancım. Şu an video yayınlamadı. Bro. Şu an izlemiyorum. Arkadaşlar işte böyle. Arkadaşlar direkt Horus Boy'a bakalım. Benim en çok sevdiğim Koç Mike ve yeni kostüm neredeydi? Bo.
Live strong as the mountains fight for peace.
Bu Supercell Make'de bu kostüm arkadaşlar. Şimdi de bir deneyelim. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bunları gizli gizli çekiyorum.
Live strong as the mountains.
Hadi bakalım deneyelim. Arkadaşlar elli bin devamı gelecek. Diğer güncellemeleri de size. Arkadaşlar. İşte diğer güncelleme şu an söylemek istemiyorum.
I am one with nature.
Arkadaşlar bence güzel kostümler.
I am guided by the spirits. There is much to learn.
Arkadaşlar şu an deniyorum. Arkadaşlar şu an gidiyorum gündüz. Şimdi kazanacağım. Arkadaşlar bakın kazanma animasyonu var galiba.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen hesaplaşmaya girelim. Evet. Gireyim. Arkadaşlar. Hemen oynayalım. Bunlar süper arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Yenileceğim birini. Şimdi bunu tutacağım. Şimdi size girmemi beklemeyeceğim. Ha lan bu oyuncu. Arkadaşlar. Hadi öldür. Öldü. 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 Tamam hadi. Tamam. Animasyonunu görmedik. Dur göreceğiz şimdi. Arkadaşlar. Gelip bizi